Evet kıymetli izleyenler, bugün sizleri Efendimizin peygamberliğinin yine birinci yılının ama bu sefer Ramazan 18'ine götürmek istiyorum efendim. İlk vahiy geldiği gün Peygamber Efendimizin hanesinde tabi haliyle yaşanan tatlı bir telaş var, efendim bir heyecan var. O zamanki önemli kanaat önderi Varaka bin Nevfel'e gidip gelmeler var. Hatice annemizin çırpınışları var. Yani bütün bunların hepsi yeni bir başlangıcın olduğunu bize gösteriyor. Ve Efendimizin tabii ki evinde yaşayan o dönemde Efendimizin yeğeni Hazreti Ali Efendimiz de bu değişimin hemen farkına varacaktı ve meraklı bakışlarla namaz kılışlarını seyredecekti Efendimizin. Bu sırada henüz 10 yaşlarında Hazreti Ali Efendimiz önce Efendimiz'e ne yapıyorsunuz, yaptığınız sizin nedir şeklinde bir soru soracak. Allah Resulü şöyle cevaplayacak. Diyecek ki ya Ali, alemlerin Rabbi için namaz kılıyorum diyecek. Tabii ki Hazreti Ali bunu ilk defa duyuyor, bu namaz meselesini ve dikkatli bir şekilde yine soracak Efendimiz'e. Yani alemlerin Rabbi de kim ola ki şeklinde. Allah Resulü de müşfik bir baba edasıyla efendim o bilindik şefkatiyle beraber Hazreti Ali Efendimiz yanına oturtacak ve Hira'da başından gelenleri, başından geçenleri peygamberlikle vazifelendiriliş tek tek anlatacak Hazreti Ali'ye. Tabii bu esasında şefkat dolu bir babanın bu az önce ifade etmiştim yürek yakan nasihatleri gibiydi adeta Efendimizin anlattıkları ve bunlar doğrudan direkt Hazreti Ali Efendimizin ruhuna hitap eden cümlelerdi. Ve Hazreti Ali'nin tabii ki Efendimiz'e karşı o kadar ciddi itimadı vardı ki gittiği her yere adeta ölümüne giderdi ve bunda hani zerre kadar da bir tereddüt göstermez, böyle itimadı var Efendimiz'e. Ancak tabii ki böylesi önemli bir mesele. Yani dininizi değiştiriyorsunuz. Yani babama danışmadan da karar vermemeliyim düşüncesi var Hazreti Ali'de. Ne de olsa tabii ki babanın yeri apayrı ve bunu Efendimiz'e tabii ki ifade edecek. O gece Hazreti Ali uzun uzun düşünecek ve yani işte Allah iman gibi çok önemli bir meselede. Yani anne babaya sormaya ne lüzum var şeklinde bir düşüncesi belirecek ve artık kesin kararını vermiş olacak. Sabah olur olmaz da Efendimizin yanına gelecek ve kelime-i şehadet getirerek Müslüman olacak. Bu şekilde Hazreti Ali Hatice annemizden hemen sonra kelime-i tevhidi söyleyen ilk kişi olacak. Peki bu hadise ne zaman yaşanacaktı efendim? Allah Resulü'nün peygamberliğinin ilk yılının Ramazan ayının 18'inde yaşanan hadise bu, hatıra bu. Tabii ki bu güzel hadise Efendimizin peygamberliğinin az önce söylemiştim. Yani Ramazan ilk yılında olacak ama bununla birlikte başka bir güzellik daha yaşanacak. Yine aynı gün o neydi? Çok geçmeden Bu sefer de bu hanenin bir başka ferdi. O kimdi? Zeyd İbn Harise Allah Resulü'nün yanına gelecekti ve o da tabii ki Hazreti Ali gibi yani o kutlu hanede yeni bir şeylerin olduğunu çok iyi fark ediyor, sezinliyor. Ama bunun tabii içeriğini böyle henüz daha içeriğine muttali olabilmiş değil. Allah Resulü Hatice annemiz ile namaz kılıyorlar. Bunu görüyor Hazreti Zeyd. Namazlarını bitirir bitirmez de yine Hazreti Ali'nin yaptığı gibi yaptıklarının ne olduğunu soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de artık vaktin geldiğini anlıyor ve tıpkı Hazreti Ali'ye yaptığı gibi Hazreti Zeyd'i karşısına alacak ve ona aynen Hazreti Ali'de olduğu gibi şefkat dolu bir baba sıcaklığıyla beraber ona tek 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 İslam'ı anlatacak. Ardından da Kur'an ayetlerinden bazılarını okuyacak ve Hazreti Zeyd de bunları okuduktan sonra onu imana davet edecek. Tabii ki Hazreti Zeyd düşünün, onun da Efendimiz'e karşı çok ciddi bir kabulü var, sevgisi var, muhabbeti var. Efendisi böyle bir talepte bulunur da Hazreti Zeyd onu efendim hiç yerine getirmez mi? Elbette yapacak. Çünkü Hazreti Zeyd biliyorsunuz Efendimiz için anne ve babasıyla birlikte mesut yaşamayı bile bir kenara koymuştu ve vahiy öncesinde efendim haline imrenerek adeta Efendimizin sevdalısı haline gelmiş bir yiğitti zaten. Hemen oracıkta içinden gele gele kelime-i şehadet getirecek ve Hatice annemiz ile efendim Hazreti Ali'nin ardından o da iman kervanına katılıverecekti. Ramazan'ın 18'inde Efendimizin peygamberliği ilk yılında. Evet efendim, Allah Resulü'nün Ramazan hatıralarını sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Hayırlı Ramazanlar diyorum.